Asıl ne dediklerini söylesem daha çok üzüleceksin ama söylemek zorundayım. Tanımı ne biliyor musun maliyede? Seks işçisi. Allah sizin cezanızı versin. Ya kardeşim, benim bacımın alıkonulduğu, kandırıldığı, itildiği, orada hapsedildiği, gasp edildiği, taciz edildiği, tecavüz edildiği bu pislik yuvalarında bu insanların kurtulması, bir şekilde kurtarılması söz konusu değil. Bırak onun tanımını yapıyorlar, seks işçisi diyorlar. Bak, burada bu bacılarımız alıkonuluyorken 56 tane genel evinde oraya yetmez bir yazar kasa koyuyorlar. Yazar kasa, bak yazar kasa koyuyorlar. Oradaki bu pis icraattan vergi alıyorlar. Bu aldıkları vergiyi maliyenin kasasına koyuyorlar. Maliyenin parasını da bütün vergilerin içerisine karıştırıyorlar. Ve bu vergiyle beraber, bu pislenmiş, kirlenmiş parayla beraber müftünün maaşını, öğretmenin maaşını, doktorun maaşını, Cumhurbaşkanının maaşını, milletvekilinin maaşını, emeklinin maaşını, hacının maaşını, imamın maaşını, ya aklına gelen herkesin maaşını veriyorlar. Allah senin iki yakanı bir araya getirir mi? Getirmez kardeşim. Getirmez. Yetmedi, yetmedi olur ya, mahalle ayaklanır. Ulan siz ne yapıyorsunuz? Böyle ahlaksızlık olur mu diyenler olur. Diyenler çıkar, ayaklanırlar, giderler burayı yıkmaya. Biz burayı koruyalım diyorlar. Aman aman yıktırmayalım. Sonuçta bir gelir kapısı. Devletin polisini İçişleri Bakanlığı getirip onun kapısına dikiyor ve bu icraatın güvenle icra edilmesi için orayı koruyor. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Arkadaşlar, masal anlatmıyoruz. Şov yapmıyoruz. Derdimiz var, derdimiz. Arkadaşlar, Türkiye'deki kurtuluş mücadelesi Maraş'ta bir bacımızın, bir anamızın eşarbının, başörtüsünün bir Fransız askeri tarafından çekilmesi, yani açılmaya çalışılması üzerine başladı yahu. Neden bahsediyoruz biz ya? Mahallemizde, şehrimizde, şehirlerimizde olan şu rezalete bak. Devletin anlayışına bak. Hükümetlerin anlayışına bak. Milliyetçi, muhafazakar hepsi bir araya gelmiş. Beş vakit namazında mütedeyyinler. Bazı utanmazlar diyorlar ki hocam ne yapalım yani kapatalım da başka şeyler mi olsun? Onu dillendiremiyorum ben. Siz anladınız onu. Yani buraları kapatalım da başka şeyler mi olsun?
Kapatırsak ne olur biliyor musun demeye getiriyor yani. Ahlaksızlığa bakar mısınız? Hocam çok ayıp ettin. Bunu böyle konuştun, çok ağır konuştun. Onun için bu konuda yani biraz hani sakin davransan daha iyi olur. Sonuçta konuşmaların evet her ne kadar doğru olsa da buraya dikkat ediniz. AK Parti bundan zarar gördüğü için, MHP bundan zarar gördüğü için, çünkü doğruların çok ağır. Senin konuştukların diğer insanların konuştuklarına pek benzemiyor. Sen insanların kalplerine, vicdanlarına, merhametlerine sesleniyorsun, kanatıyorsun. Bu da insanları etkiler. Bu etkilenen muhafazakar, mütedeyyin insanlar Cumhur İttifakı'na oy vermezler sonra Millet İttifakı bundan kazanır. Sonuç itibariyle seçimde gider Millet İttifakı'na oy verirler. Yapma hocam sen bunu diyorlar. Şimdi ben size soruyorum. Bu konuşmalara devam edelim mi yoksa bunların dediğini mi yapalım? Ya Allah senin cezanı verecekse zaten verecek. Sen böyle saçma sapan hesaplar yapmayı bırak. Hak yolunda yürü. Biraz sonra belki yoksun. Ebedi yaşayacağım zannediyorsun. Doğru yolda yürü de rahmetli olursan diğer tarafta her sorunun cevabını alnın açık biçimde veriver. Bu yolda gittim, bu yolda öldüm de tarafın belli olsun. Mübarek, sen neyin hesabını yapıyorsun? Zannediyor ki 2 2 daha 4 eder. Değerli arkadaşlar, 2 2 daha 4 etmez. Kendi kendinize tuhaf tuhaf hesaplar yapmayın. Tek bir gerçek vardır. O da ölümdür. Allahu Teala senin bu yaşamını sana imtihan olarak bahşetti. Bu imtihanı kazan. Doğru tarafta ol. Haksızlık karşısında susma. Yanlışı gördün mü haykır. Kim olursa olsun haykır. Biraz sonra öldüğünde hak yolunda git. Hocam öyle söyleme, bunlara yarar. Nereden biliyorsun? Peygamber Efendimiz böyle mi yaptı? Mekke'yi verdiler, devleti verdiler, parayı verdiler. Bir ayı bir güneşi sağıma soluma verseniz koysanız yine de kabul etmem dedi, değil mi? Taşlandı, kılıçlandı, dişi kırıldı. Küfrettiler, hakaret ettiler. Vazgeçti mi davasından? Değerli arkadaşlar, 2 2 daha 4 etmez. Bak uzaya çık, 2 2 daha 4 etmez. Oranın fiziği farklı. Anlatabiliyor muyum? Onun için her gördüğünü kendi kafana göre, kendine göre şekillendirmeye kalkarsan yanılırsın. Yanılmayacağın tek bir gerçek var. İlahi kelimetullah. Allahu Teala sana ne emrettiyse, Allahu Teala sana ne vahyettiyse, Peygamber Efendimizin hayatında ne gördüysen, sünnetullah'ında ne gördüysen doğru olan bu. Emir olan bu.
Kadınlarınızı koruyunuz diyor değil mi? Çocuklarınızı koruyunuz diyor değil mi? Adalet, miras, günlük hayat, yaşayış, devlet hepsini tarif etmiş değil mi? Hepsi tarifli. Değerli arkadaşlar, hakkı söyleme olur mu? Memlekette birçok sorun var, birçok sorunumuz var ama daha fazla sizin başınızı ağrıtmak istemiyorum. Rica ediyorum değerli arkadaşlar, rica ediyorum Allah rızası için. Milli Görüş Teşkilatları Türkiye'de bakın 50 yıllık geçmişi olan rahmetli Erbakan hocamızın 60'lı yıllardan beri mücadelesini vermiş, hayatını vakfetmiş muazzam teşkilatlardır. Bütün dünyanın, sadece Türklerin değil, sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın umut ışığıdır. Bak Siyonistler milli görüşçülerden o kadar korkuyorlar ki, konuşmalarımızdan o kadar ürküyorlar ki, bizden o kadar, o kadar tereddüt, korku içinde yaşıyorlar ki. Bakın değerli arkadaşlar, bizi 5 saniye haber yapmıyorlar, bizi hiçbir kanalda göstermiyorlar, bizi hiçbir istatistiklerde zikretmiyorlar. Bize 96 senesinde hiç unutmuyorum, televizyonlarda, istatistik raporlarında, kamuoyu araştırmalarında %1 diyorlardı. Bak %1 diyorlardı. Biz %21 ile iktidar olduk. Bak %1 diyorlardı. %21 ile iktidar olduk. Şimdi bize lütfediyorlar. Bize lütfediyorlar. Diyorlar ki %3 diyorlar. Hesap edin. %1'de %21 aldıysak %3'te %63 alacağız Allah'ın izniyle. Gerçek bu. Evet, gerçek bu. Gerçekten kaçamazsınız. Korkularınızla yüzleşeceksiniz. Bak 2 gün önce dünya tarihinde böyle bir şey görülmedi değerli arkadaşlar. 2 gün önce Facebook Milli Görüş'ün Yeniden Refah Partisi'nin resmi sayfasını kapattı yahu. Biz onur duyduk, şeref duyduk. Yani. <laughs>